Açık tohumlu bir bitkide bulunan stomanın şekli aşağıda verilmiştir. Şekilde gösterilen L uzunluğunun arttığı durumda bekçi hücrelerle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Eğer L uzunluğu artıyorsa stoma hücreleri açılmış demektir. Buna göre pH derecesi artmıştır. pH derecesi fotosentez yapıldığı zaman artmaktadır ve dolayısıyla stomalar açılır. Doğrudur. Önce ozmotik sonra turgor basıncı artmıştır. Evet, fotosentez yaptığı zaman glikoz molekülleri birikeceğinden dolayı ozmotik basınç artar, içeriye su çeker, dolayısıyla turgor basıncı artar. Doğrudur. Potasyum oranı azalmıştır. Eğer potasyum oranı azalırsa dışarıya doğru su çıkışı gözlenir ve L'nin yani stomanın kapanması gerekmektedir. Bu yanlıştır. Nişasta miktarı azalmış olabilir. Eğer nişasta miktarı glikozla orantılıdır. Glikoza dönüşmüş olabilir. Dolayısıyla yine açılmış olabilir. Fotosentez yapmaktadır. Zaten fotosentez yapıldığı zaman stomalar açılır. E doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir.